Damadı ilk görenlerden bu Halil Efendi biliyor musun?
Ha, doğru.
Onlar damadı beğenmiyor.
Evet.
Alyans'ta.
Şimdi arkadaşlar
Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun?
arkadaşlar şimdi sizinle birlikte oyun oynayacağız.
Evet. Yero.
Açılmadı.
Sus diyor bir de.
yetmiş yedinci olmadı. <laughs> Tekrar tekrar deneyelim.
Sil. Ötekini yükledin mi demin resim çizdiğimizi?
Hı hı. Yükle.
Ha, ne zaman yükledin?
Yükle. Olmuyor.
Ne yapmaya çalışıyorum?
Neredeyse bir dakikadır oyunu oynamaya çalışıyorum. Ay.
Annemin telefonu da biraz zor o.
Bak, telefonuma hakaret ediyorsun. Niye foto çektin?
Ah.
Seda.
Olmuyor. Reklam girdi.
Hepsini green.
Seninkine dedim, şeye dedim bugün set, işte elbise aldık falan aldık.
Hı.
Gösterme falan.
E,
İyi güzelmiş dedi.
e,
Ondan sonra yüzde aldık, seti aldık dedim.
hı.
Onu sordu, ben mi dedim bilmiyorum, otuz iki bin set tuttu falan. Hiç almasaydı diyor.
Devam ediyor.
İncecik aldım diyor.
Olmadı.
Ne alakası almamak?
Sessiz olun.
Yani ucuz aldırdım demek istiyor yani. Hayali neyse artık yani.
Bilemiyorum valla.
Öldüm. Tekrar.
Ama annem tabii.
Olmadı. Kesin reklam girecek bundan. Yok, girmedi. Ne oluyor ya?
Sen ne diyorsun bacım?
Video çek.
Ay.
Durduracağım.
Bacım.
Videoya devam ediyoruz. Ve
Burası Isparta.
Zul. Evin adresini verme sakın, yoksa gelip batırırlar
Adresi vermiyorum.
bizi.
Isparta'dan sevgiler diyeyim sadece.
Yalnız sesini kaydediyor. Bulamazlar zaten. <laughs> Yap yapamıyor.
Komik mi?
Sesimiz geliyor mu bilmiyorum ama ya. Olmadı. Zamanında.
Bakabilir miyim oyununa?
Şimdi arkadaşlar oyuna devam. Ben bunu bir türlü geçemeyeceğim. What the? Ya. Ben bunu geçmem çok zor. Ya yine mi reklam? Kapat.
Ya ben buradan çıkmanın bir yolunu
Bundan da su var Allah'ım.
susar mısın? Heh.
Allah'ım.
Ya. İçinden oku şunu. Of ya. Onu telefondan yapınca biraz daha kolay oluyor. Ya.
Onu oynuyorum. Neden kaydedeceğim? Yaptı.
Çünkü o zaman <laughs> ablamın işi.
Evet.
Evet.
Çağrı merkezi. Çağrı merkezi.
Ya iki oyuna devam edeceğiz. Heh. İstavrit tutan balıklar. <laughs> Ya. Ya.
Göremiyorum.
İstavrit tutan balık.
Göremiyorum.
<laughs> Görme zaten. Video altı dakika oldu. Oyuna devam. Çok reklam giriyor da. O yüzden çok az oynuyor. Puh. Sektim. doksan sekiz elmasım olmuş. Ya şimdi buradan yeni şey açacağım. Yeni top açtım. Evet. Tenis topu. Tenis topu daha hafif oluyor diye. Bunu seçtim. Ya. Şimdi ya. altı dakika olunca bırakacağım. Oyuna devam. İstavrit tutan balıklar hep istavrit yerler.
Bak. Bunu ileride aleyhine benim kullanacağım. Şuraya kara oldum. Bak sinirim bozuldu.
Niye?
Şuraya kullanacağım.
Son bir el daha. Hadi görüşürüz.
Kapat artık da başka bir şey var.